Herkese merhaba. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bu yıl hayata geçirdiği Etkin Kütüphane Projesi kapsamında düzenlenen çevrim içi etkinlik programında sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bu kapsamda bugün sizlere sağlık okuryazarlığında kanıta dayalı öğrenme konusunu sunacağım. Daha önceki etkinliğimizde sağlık okuryazarlığı kavramının ne olduğu, bizlere ne tür beceriler ve yetiler kazandırdı, ne tür sorumluluklar yüklendiğine dair bilgiler paylaşılmıştı. Bu sunumda da sağlık okuryazarı bireyler olarak sağlık bilgili kapasitesinin derecesi olarak ifade edilir. Sağlık okuryazarlığı geniş anlamıyla geleneksel okuryazarlıkla bağlantılı insanların sağlık durumlarıyla ilgili olarak günlük yaşamlarında doğru kararlar alması, yaşam kalitelerini arttırmak için sağlıklarını geliştirme ve hastalıkları önleme amacıyla gereksinim duyulan sağlık bilgisine erişme, anlama, değerlendirebilme ve bilgiyi kullanmayı sağlayacak bilgi, motivasyon ve yeterliliklere sahip olmalıdır. Sağlık okuryazarı olan bireylerin hem kendi sağlığını hem de toplum sağlığını önemseyen, koruyan bilinçli bireyler olur. Sağlık kavramı bireylerin ruh ve beden sağlığı yönünden tam bir iyilik halidir. Bireyler kendi sağlığıyla ilgili sağlığını iyileştirmek amacıyla harekete geçirmek için bilgi, kişisel beceri ve güven düzeyine ulaşılmasını sağlar. Sağlık okuryazarlığı sadece sağlıkla ilgili broşürü okuyabilme, ilaçları doğru kullanabilme ve doktor tarafından söylenenleri yapabilmekten daha fazla kabiliyet gerektirir. Sağlık bilgisine erişim ve bunu etkili bir şekilde kullanma kapasitesini iyileştiren sağlık okuryazarlığı, bireylerin sağlık sorumluluğunu almaları için önemlidir.
Bireylerin sağlık okuryazarlığının düşük olması durumunda sağlık bilgisine, sağlık hizmetine erişim, hastalık yönetimi, kendi sağlıkları ile ilgili karar vermeyi zorlaştırmakta ve sağlık profesyonelleri ile iletişimi de zorlaştırmaktadır. Aynı zamanda sağlık için yapılan harcamaları da arttırmaktadır. Sağlık okuryazarı için önemli nokta doğru sağlık bilgisi. Bilgi artışı ve bilgiye erişimin kolaylaşması aynı zamanda tıpta da yeni araştırma yöntemleri ve uygulamalarını da beraberine getirmiştir. Bu yeniliklerden bir tanesi de kanıta dayalı uygulamalardır. Kanıta dayalı uygulamalara değinmeden önce kanıt, öğrenme ve kanıta dayalı öğrenme kavramları üzerinde kısaca durmak gerekir. Kanıt kavramı genel olarak bir şeyin doğruluğu, gerçekliği konusunda inandırıcı belge olarak tanımlanır. Öğrenme ise belli durumlar ve sorunlar karşısında tepki ve davranış oluşturma, gerektiğinde bunları değiştirip yenilerini edinebilme yeteneğidir. Kanıta dayalı öğrenme, eğitimsel uygulamalara rehberlik eden araştırma sonuçları ve diğer bilgilerin kullanılmasıdır. Tıp, diş hekimliği, hemşirelik, eğitim ve diğer alanlar bir doktor, bir diş hekimi yapmada kullanılabilecek bir bilgi tabanına sahiptir. Bu bilgi bizim alanımızda ne yapacağımıza rehberlik edecek kanıtı sağlar. Alanımızla ilgili bilginin doğruluğunu ve gerçekliğini gösterir. Kanıta dayalı öğrenmenin temelinde problem çözme, kanıta dayalı bilgi, analitik düşünme ve eleştirel düşünme yer almaktadır. Günümüzde öğrenme konusunda yeni yaklaşım ve modeller üzerinde durulmaktadır. Bu yeni yaklaşım ve modeller eğitimde bütüncül, bilişsel ve insancıl yaklaşımlar, probleme dayalı öğrenme, araştırmaya dayalı öğrenme, eleştirel düşünme, uzaktan eğitim, dijital öğrenme, sanal kütüphane, elektronik kütüphane ve e, sağlık alanında kanıta dayalı öğrenme, sağlık okuryazarlığı, dijital okuryazarlık olarak sıralamamız mümkündür. Eğitimciler, kütüphaneciler eğitimdeki bu yeni yaklaşım ve modelleri artık uygulamak zorundadırlar. Sağlık okuryazarlarının doğru, güvenilir ve güncel sağlık karar vericilerin ulaşabileceği, uygulamanın bilimsel değerlendirilmesine dayanan bir bilgidir. Kanıta dayalı uygulamaların ilk örneklerini tıp ve sağlık bilimleri alanında görülmektedir.
Sağlık bilimlerinde öncelikli olarak kanıta dayalı tıp, kanıta dayalı diş hekimliği, kanıta dayalı hemşirelik kavramları gelişmiştir. Ayrıca bu alanlardaki eğitim müfredatında da kanıta dayalı öğrenme konusu yer almaktadır. Sağlık bilimleri ve tıp alanında kanıta dayalı uygulamanın anlamı, doktorların elde edilebilir en doğru bilgiyi kullanmanın yanı sıra akıl ve klinik deneyim ile birlikte gerekli tanıyı koyma, hastaları için gerekli en uygun tedavi ve en iyi bakım yöntemini belirlemektir. Kanıtlar da kendi içinde çeşitli türlere ayrılmaktadır. Gerçek olarak kanıt, bilgi olarak kanıt ki bunlar uzman görüşleri ve deneyimleri içermektedir. Doğrulanmış ve çürütülmüş bilgi olarak kanıt, bir başka kanıt türü özel araştırma bulguları olarak kanıt ya da metaanaliz çalışmalar, sistematik derlemeler ve literatür incelemesi de bir kanıt türüdür. Yine bu kanıtlar e, genel olarak deneysel ve deneysel olmayan uzman görüşleri ve deneyimlerden oluşmaktadır. Kanıta dayalı bilgileri elde ederken önceliği kanıta tıp kavramını geliştirmişlerdir. Kanıta dayalı tıp kavramının birçok tanımı yapılmıştır. Sackett ve arkadaşlarının yaptığı tanıma göre kanıta dayalı tıp, hekimlerin kararlarını mevcut en iyi kanıtın ışığında kendi deneyimleri ve hastanın özellikleri ve seçimleriyle birleştirerek vermesi için belirlenen sistematik bir yaklaşımdır diye tanımlanmıştır. Kell ve arkadaşları ise var olan en iyi kanıtların mantıklı, bilimsel ve açık bir şekilde kullanılarak hastaların bakımı hakkında karar verilmesidir. Pratikte ise hekimin sahip olduğu klinik deneyim ile sistematik araştırma sonucunda elde edilen klinik kanıtların birleştirilerek hasta haklarının da gözetilmesi kaydıyla hastaların da gözetilmesi kaydıyla hasta dayalı uygulamalar ise bir İngiliz epidemiyolog Doktor Cochrane'ın bin dokuz yüz yetmişli yılların başında sağlık bakım ve tedaviye ilişkin kanıta dayalı olması gerektiğine dikkat çekmesiyle başlamıştır. Kanıta dayalı tıp terimi bin dokuz yüz seksenlerde Kanada'da McMaster Tıp Okulu'nda on yıldan daha uzun bir sürede geliştirdiği klinik öğrenme yöntemini tanımlayarak kullanmışlardır. Tıbbi literatürde ise kanıta dayalı tıbbın yer alması bin dokuz yüz doksanlı yılları da bulmuştur. Ve David Eddy tarafından kanıta dayalı yani evidence-based sözcüğü kullanılmıştır. Daha sonra kanıta dayalı tıp terimi doksan iki yılında Guy ve arkadaşları tarafından yayınlanan makalede kullanılmıştır. Derinde kanıta dayalı uygulama, belli bir konuda araştırma sonuçlarının seçilmesi, sentezlenmesi ve bu sonuçların klinik uygulama kararları için hazırlanması süreçlerini içermektedir. Kanıtlar, gerçek hastaların denek olarak kullanılmasıyla ve özgün güçlü çalışma yöntemlerinin uygulanmasıyla gerçekleştirilen klinik araştırmaların klinik araştırmaların bulguları arasından dikkatle seçilerek belirlenmektedir. Kanıta dayalı uygulamalarının üç unsurundan biri olan karar verme sürecinin destekleyicileri ve dayanakları olarak bilimsel kanıtların neden, nereden ve nasıl bulunabileceği ve kanıt bilgi sunan kaynakların neler olduğunun kanıt bilgi arayanlar tarafından bilinmesi gerekmektedir. Yani kanıtların dayanaklarını bilimsel kanıtlar, bilimsel çalışmalar ya da bilimsel çalışmaların sonuçları oluşturmaktadır. Şimdi kanıta dayalı tıp uygulamasını bir örnekle anlatılması gerekirse, kanıtların viral enfeksiyon lehine olduğu ve antibiyotik önerilmesi gerekmeyen durumlarda hastaya antibiyotik başlanması, hastanın gereksiz yere yan etkilere maruz kalmasına ve antibiyotik direncini arttırılmasına neden olmaktadır. Bu durum hastanın tedavi ve iyileşme sürecini geciktirirken sağlıkla ilgili maliyetleri de arttırmaktadır. Bir başka örnekle ifade edilirse, hastalık geçmişinde ateşli romatizmal bir hastalık geçirmiş veya endokardit ile ilişkili gelinceye kadar birçok kliniksel ve laboratuvar çalışmaları yapılmıştır. Cerrahi uygulamalarda enfeksiyon riskine göre cerrahide profilaktik antibiyotik kullanım prensipleri geliştirilmiştir. Yani elde edilen kanıtlarla klinikte uygulamaya yönelik antibiyotik profilaksisi uygulama kılavuzları hazırlanmıştır. Bu iki örnekte de kanıta dayalı çalışmaların önemi ve değerine ilişkin uygulamaları göstermektedir. Kanıta dayalı bir öğrenmenin temelinde beş aşama var. Ee, ilk aşamada sorunun oluşturulması aşaması gelir ve bu aşamada gereksinim duyulan bilgiyi doğru, uygun ve cevaplanabilir bir soruya dönüştürülür. İkinci aşamada kanıt bilgileri toplanır. Soruyu yanıtlayabilecek en yararlı, doğru ve güvenilir kanıtlar araştırılır.
Üçüncü aşamada elde edilen kanıtların geçerliliği, yani gerçeğe yakınlığı ve uygulanabilirliği eleştirel açıdan değerlendirilir. Dördüncü aşamada ise kanıtlar yer alır ve böyle piramidin tepesinden alt tabanına doğru inildikçe kanıt düzeyleri de biraz zayıflamaya başlar. Evet, kanıtın tepe, e, kanıt piramidinin tepesinde e, kanıt e, düzeyi en güçlü kanıtların yer aldığını belirttik. Bu e, piramidin tepesinde yer alan randomize kontrollü çalışmalardır ve genellikle bunlar sistematik incelemelerden oluşmaktadır. Piramidin bir e, sonraki güçlü kanıtı ise en az bir randomize kontrollü çalışmalardan elde edilmiş kanıtlar oluşmaktadır ki bunlar da ikinci düzey kanıtlardır. Üçüncü düzey kanıtlar ise randomize olmayan kohort, zaman serileri, vaka kontrol çalışmalarından elde edilen kanıtlardır. Dördüncü düzeyde ise yavaş yavaş artık piramidimizin alt tabakasına doğru inmekteyiz. Bu dördüncü düzeyde deneysel olmayan tasarımlardan elde edilen kanıtlar yer alır. Beşinci düzey ise en zayıf kanıt düzeyi olup bunlar da saygın otoritelerin görüşlerine, klinik kanıtlara, uzman komitelerin tanımlayıcı çalışmalarına dayalı kanıtlar oluşturmaktadır. Kanıta dayalı uygulama sürecini öncelikli olarak kliniğe yönelik bir sorun belirleyerek ya da belli bir hastanın problemine yönelik olarak bir soru oluştururlar. Daha sonra bu soruyu yanıtlamada kullanılabilecek araştırma kanıtları için özellikle sistematik araştırmalar ve literatür incelemesi yapılır, değerlendirilir. Klinik uygulamasında yapılacak değişikliğe göre de karar verilir. Kanıtlar hekimin deneyimleriyle ve hastanın özel durumu ile entegre edilerek klinik ortamında uygulanır ve klinik uygulamalarda görüldüğü gibi klinik ve hasta bakım süreçlerinde doktorun hastasıyla ilgili hastalığı konusunda doğru karar vermesini, doğru tanı koymasını, doğru tedavi yöntemini seçmesini sağlar. Böylece sağlık hizmetlerinde hem kliniksel tedavi ve rehabilite edici uygulamaların hem de koruyucu uygulamaların etkinliği ve güvenilirliği arttırılır. Bu bağlamda sağlık profesyonellerin doğru kaynağı doğru zamanda hızla güvenilir bir şekilde elde etmeleri, doğru kanıtları toplamaları ve değerlendirmeleri kanıta dayalı uygulamalar açısından önem taşımaktadır. Her gün yüzlerce bilimsel makalenin yayımlandığı ve internet aracılığıyla birkaç dakika içinde en son araştırmalar hakkında bilgi sahibi olunabildiği bir dünyada yaşamaktayız. Kuşkusuz bu durum tıp alanında yayımlanan bilgi kaynaklarının çeşitliliğinin de artmasına neden olmuştur.
Bu alanla ilgili en temel bilgi veren neden olmuştur. Bu alandır. Kliniğe yönelik bilgiler ise kılavuzlar, klinik rehberler, sağlık hizmet standartlarından elde edilmektedir. Güncel bilgi e, kayn- e, sağlayan kaynaklar arasında bilimsel dergiler, elektronik veri tabanları, kanıta dayalı veri tabanları gelmektedir. Bu kaynaklarda yer alan sistematik derlemeler, metaanaliz çalışmalar, kohort araştırmaları kanıta dayalı bilgi veren araştırmalardır. Semptomlar gibi yanıtını bulamadığı veya diğer meslektaşlarından bilgi edinmeye çalıştığı soruların yanıtını bu güvenilir bilgi kaynaklarından doğrudan ve hızlı biçimde elde edebilmektedir. Kanıt temelli çalışmalar farklı kaynaklarda değişimlerinden elde edilmesine dayanmaktadır. İkinci özgün çalışmaları sentezleyen kaynaklardır. Bunlar da e, sistematik derlemeler, metaanaliz, uygulama rehberleri ve derleme makalelerinden oluşmaktadır. Üçüncü kaynak özgün çalışmaları özetleyen kaynaklardır ki bunlar süreli yayınlar ve dergilerdir. Dördüncü e, kanıt temelli çalışma, özgün çalışmalara ve bunların sentezlerine ve özetlerine erişmeye sağlayan kanı sistemlerdir ki bunlar da kanıta dayalı veri tabanlarıdır. Kısaca bunlara tek tek değinecek olursak, özgün çalışmalar da kendi içinde dört e, grupta toplanır. Rastgele denetimli e, denemeler, kohort çalışmaları, olgu kontrol çalışmaları ve tanısal testlerden oluşmaktadır. Rastgele denetimli denemeler, aynı hastalığa yakalanmış hastaların araştırmacılar, hastaların araştırmarak bulguların izlenip incelendiği deneylerdir. Kohort çalışmaları bir hastalığın olası nedenlerinin araştırılması açısından güçlü ve değerli bir yöntem olup birçok farklı parametrenin değerlendirilmesine olanak tanıyan ve hastalığın doğal seyri konusunda en iyi kanıt bilgi veren çalışmalardır. Olgu kontrol çalışmaları ise belirli bir hastalığa sahip olan kişilerin, ki bunlar tıpta olgu olarak adlandırılmakta ve bunlara benzer ancak hastalığı olmayan analizler, uygulama rehberleri ve derleme makalelerdir ki bunlar en güçlü kanıtların elde edildiği kaynaklardır. Sistematik derlemeler araştırma süreci ve bulgularını raporlaştırarak raporlaştırarak Veren, çok sayıda birincil kaynağın bulgularını toplayan, çözümleyen ve bulguların sentezini sunan ikincil kaynaklardır. Bu derlemeler kanıta dayalı tıp uygulamalarının en önemli kaynaklarıdır. Metaanalizler ise belirli bir konuda yapılmış, birbirinden bağımsız birden çok çalışmanın sonuçlarının birleştirilmesi ve elde edilen araştırma bulgularının istatistiksel analizinin yapılmasıdır. Metaanalizi araştırmacılara çeşitli çalışmaların sonuçlarını özetleyen nicel veriler sunar ve sonuçların birleştirilmesi ile ortak yargıya ulaşmalarını sağlar. Uygulama rehberleri özellikle belirli klinik koşullarda kullanılmak, sağlığa ilişkin üzere çeşitli konularda üretilen kaynaklardır. Derleme makaleleri belirli bir alanda iki veya daha fazla yayın üzerine derleme yapılarak sonuç ve değerlendirmeleri sentezleyen çalışmalardır. Belli bir konuyu geniş bir biçimde ele aldıkları için geniş kapsamlı soruları cevaplayabilirler. Diğer bir kaynak türümüz ise özgün çalışmaları özetleyen kaynak çalışmalardır. Kanıta dayalı süreli yayınlar bir konu hakkında başka süreli yayınlarda çıkan klinik çalışmaların bulgularını içeren makaleleri seçimli olarak toplamakta ve makalelerdeki önemli gelişmelerin özlerini bir düzen içinde vermektedir. Örneğin American College of Physicians e, yine yayınlanmaya başlamıştır. Bir diğer kanıt e, bilgilerini elde edeceğimiz kaynaklar özgün çalışmalara, bunların sentezlerine ve özlerine erişimi sağlayan sistemler gelir. Bunlar kanıta dayalı veri tabanlarıydı. Kanıta dayalı veri tabanları kurum ve derneklerin web siteleri, açık erişim sistemler ve arama motorları oluşturulmuştur. Elektronik ortamda kanıt bilgileri içeren bu sistemler hızlı ve kaliteli bir şekilde kanıtlara erişimi sağlayarak kanıta dayalı tıp uygulamaları sürecini kolaylaştırmaktadır. Kanıta dayalı bilgi sunan veri tabanlarının arasında en önemlileri ve yaygın olanları B M C Best Evidence, B M C Clinical Evidence, The Cochrane Library, DynaMed, Evidence-Based Medicine Reviews, M D Consult, Medline, PubMed, UpToDate sayılabilir. UpToDate sayılabilir. İnternet ve arama motorlarından ki özellikle Google Akademi'yi tercih etmeleri gerekir bu konuda. Yine web sitelerinden yararlanabilir ama web siteleri derken işte tıbbi dernek ve kuruluşların web siteleri, Dünya Sağlık Örgütü'ler, kütüphanelerden erişim sağlamaktayız. Kütüphanelerin abone oldukları veri tabanları güvenilir kaynaklardır. Kütüphanelerden kanıta dayalı bilgiye veya kanıt kaynaklarına bibliografik veri tabanlarını kullanarak ulaşabilmemiz mümkündür.
Doğru bilgiye bu tür kontrollü veri tabanlarından ulaşmak en doğru yöntemdir. Kanıta dayalı veri tabanları daha ayrıntılı bilgiler içermesi nedeniyle ayrı bir sunumda ele alınmalıdır. Günümüzde sağlık bilgilerine erişimin değişimi ve gelişimi, bireylerin sağlık bilgisine ulaşmaları ile ilgili sorumluluklarını arttırmıştır. Sağlık okuryazarları oldukça fazla sağlıkla ilgili olan bilgi kirliliği ile karşı karşıya kalmaktadır. Bu bilgi kirliliğin önüne geçmek için doğru ve güncel kaynaklara, kanıta dayalı kaynaklardan bilgi edinmeliyiz. Örneğin bu özellikle pandemi süreci bizim için oldukça fazla bilgi kirliliğin de olduğu bir dönemdi. Sosyal medyada, T V'de, internet ortamında kovid on dokuz virüsü ile ilgili pek çok bilgi yer aldı ve almaya da devam ediyor. Bu kadar bilgi yığını içinden bizim için doğru, güvenilir ve faydalı bilgileri nasıl ayırt edeceğiz? Dolayısıyla bu bilgileri biz bilgi kaynaklarından, kütüphanelerden, işte Dünya Sağlık Örgütü ve Sağlık Bakanlığı'nın verilerinden yararlanarak elde etmemiz mümkündür. Bilgiye tabii ki teknolojimiz mümkündür. Bilgiye doğru yerlerden araştırma yaparak elde etmeliyiz. Bugün bu sunumda bireylerin iyi birer sağlık okuryazarı olma sorumluluğunu bilinciyle sağlığın gelişmesinde kanıta dayalı bilgilerin önemine değinildi. Bireyler olarak kendi sağlığımızı Ranganathan'ın kütüphaneciliğin beş temel ilkesinden biri olan kitaplar okunmak içindir sözüyle sunumumu sonlandırmadan önce Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneler ve Genel Müdür, Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü'ne, Bartın İl Halk Kütüphanesi Müdürlüğü ve çalışanlarına, halk kütüphaneci meslektaşlarıma, siz değerli katılımcılara ve bu programın hazırlanmasında emeği geçen herkese teşekkür etmek isterim. Sağlıcakla kalın.